Sayın Cumhurbaşkanı'nın karakteriyle alakalı şey demek ister misiniz diyor. Az önce bu zehirlenmelerin delice hareketlere sonuç verdiğini söylediniz.
Bu bir yönüyle kendilerinin dışında hemen herkesin ortak kanaati gibi başında sürekli birkaç tane tabip bulunuyor ve çok ilaç kullanıyor. Belli problemleri var. Yakınında bulunanların intikal ettirdiklerine göre bu muhteşem gibi görünen sarayında çok defa cinnet yaşıyor. Birkaç yerde de sarayı var. Bir kere halkın aşağı tabakasından gelmiş insanlarda kompleks olur aslında. Bizde bir Türkçe atasözü vardır. Çingene'yi kral yapmışlar, babasını asmış, bir şey yapıyor görünmek için. Bu açıdan da dün gecekonduda fakir bir muhitten gelen bir insan böyle bir debdebe ve ihtişama ulaşınca, 5-10 tane gemileri olunca, 5-10 yerde sarayı olunca ve ton ton paraları bulununca, herkesi parayla peyleyip satın aldığına göre o insanın, öyle bir insanın zehirlenmemesi çok zordur yani. Bu kuvvet zehirlenmesi meselesi 3-4 sene evvel bahis mevzu oldu. Bu levhada çıkan bir yazıya binaen bir gazeteci hemşire sorduydu bana. Ben de falanı filanı kastetmeden kuvvet zehirlenmesi, ondan bir iki cümleyle bahsettim. Ve alemi nasıl bilirsin kendin gibi işte. Dolayısıyla üzerlerine aldılar yani o meseleden de rahatsız oldular. Veya tam numarası durumu kendilerine uygun düştüğü için rahatsızlık duydular o meseleden de. Öyle anlaşılıyor. Çevresi de biliyor, çevresi de bizar. Değişik kimseler de cesurca yazıyorlar. Birisi de çok defa yazıyor. Neydi yani? Fuat.
Fuat Avni.
Fuat Avni, evet, o da çok defa yazıyor. Onu deşifre ediyor. Genel.